Merhaba sevgili dostlar. Ben çözüyorum, öğrencim editliyor. İkinci video ile sizlerleyiz.
Yine ben, yine ben, yine ben.
Kısa kenar uzunluğu kök beş artı dört santim ve uzun kenar uzunluğu iki kök beş artı dört santim olan dikdörtgen şeklinde bir karton aşağıda gösterilmiştir.
Aynen abi.
Bu kartondan en büyük alanlı iki eş ikizkenar dik üçgen şeklinde parça kesilerek çıkartılıyor. O zaman en büyük alanı istiyorsam ben kısa kenarı kullanmalıyım.
Aynen abi.
Şöyle uzattığımda benim ikizkenar dediği için şu iki kenarım eşit olmalı. İki tane dik üçgen yapacaktım. Hemen şuradan da uzattığımda bunlar da eşit gelir.
Aynen abi.
E o zaman kısa kenarım kök beş artı dörttü. O zaman şu kısımda kök beş artı dört olur.
Aynen.
E uzun kenarımın tamamı iki kök beş artı dörttü. O zaman şu kısma kök beş kalmış olur. E kalan kısmın alanının santimetre kare cinsinden hangi değer aralarında olduğunu bulun diyor. Hemen şuranın alanını bulalım. Kısa kenar çarpı uzun kenarıma bakıyorum. Kök beşi dağıttım. beş artı dört kök beş geldi. Şimdi inceleyelim hangi sayı arasında olduğunu.
Gene ben, gene ben. Her işi ben yapıyorum, farkında mısın? Ben olmasam ne yapacaksın merak ediyorum.
Kök beş dediğim ikiden büyük bir değerdeydi. dört katsayısı var. Her tarafı dört ile çarptım. dört kök beş. Bir de yanında artı beşi var. Her tarafa artı beş ekledim. on üç, beş artı dört kök beş olur. Yani benim kalan alanım on üç ile on dört arasında olur. Cevabım A'dır.
Harika bir şey. Bu harika bir duygu.